Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet.
Kepçe oyunları oynuyoruz.
Evet.
Evet, biz daha önce birkaç tanesini oynamıştık. Ama burada çam ağaçlı bir tane yer açılmış. Şimdi ona bakacağız Mert ile.
Anne bir bakabilir miyim?
Evet arkadaşlar, Mert oynayacak oyunu.
Parçaları birleştirelim. Kar küreme aracı.
Aa bak, kar küreme aracı ilk defa var değil mi?
Evet.
Çünkü kış gelmiş, çam ağacı falan vardı zaten. O yüzden kar var. Kar küreme aracını şu anda takıyoruz arkadaşlar. Parçalarını birleştiriyoruz.
Dur.
Aynen devam.
Evet.
Ben bunu çok güzel oynarım.
Şimdi büyük ihtimalle kar küreyeceğiz.
Önce doldurmamız gerekiyor.
Benzinini dolduralım.
Kar küreme aracı.
Ama buradaymış benziyor.
Pompala.
Evet.
Hazır.
Bak anne sen. Ben yapacağım.
Hadi meydandaki karları temizleyelim.
Oo, ne kadar çok kar var, gördün mü? Hadi temizle bakalım karları.
Nereye gitti bu?
Geldi bak.
Heh.
Temizliyor. Bas bir daha. Bak, temizliyor yine. Aa, çam ağacındakiler de gitti.
Hadi makineyi şu pastan kurtaralım.
Uf.
Paslanmış makinemiz. Şurada da var. Bırakma öyle hemen.
Hadi şu solan renkleri boyayalım.
Tamam.
Bakın şurada.
Bir de burada var. Tamam.
Durmak yok.
Evet, gidiyoruz.
Başardık.
Temizledik. Evet arkadaşlar, şimdi sepetli vinçi yapıyoruz.
Ne diyor?
Evet, onu oraya koy diyor. Onu birleştirelim.
Bu? Ha buraya.
O da oraya.
Bu da buraya.
Evet.
Bu buraya. Bu buraya.
Evet. O da oraya.
Buraya. Ne gelmiyor?
Tam üzerine geldiği zaman bırak.
Aynen devam.
Sen hızlı hızlı yapmak için tam yerine geldiğinde bırakmıyorsun.
Hadi dolduralım sepetli vinç.
Hadi doldur bakalım sepetli vinç.
Pompala. Durmak yok. Hadi Noel ağacına ışıklar yerleştirelim.
Evet, ağaca ışıklar yerleştir. Aa, baksana ne kadar tatlı adam. Bak, ışık takıyor. Evet, bir daha bas oğlum. Çok güzel oldu değil mi?
Hı hı. Çocuk da çok tatlı.
Hadi makineyi şu pastan kurtaralım.
Şu gücün sesi de çok kötü.
Hadi şu solan renkleri boyayalım.
Evet, gıcır gıcır değil mi? Oğlum onu elinden bırakma, makineyi böyle tuttunca zaten devam edecek.
Çok iyi gidiyorsun.
Evet arkadaşlar, şimdi annem oynayacak.
Başardık.
Evet, Mert çok oyalandı.
Hadi parçaları birleştirelim.
O yüzden ben oynuyorum arkadaşlar.
Mini forklift.
Yeni forklifti şimdi duydum.
Mini forklift.
Yeni forklift.
Hazır.
Evet, mini forkliftimiz hazır.
Önce doldurmamız gerekiyor.
Söyleyemedim. Dolduralım, neredeymiş?
Mini forklift. Pompaya bas.
Mini forklift.
Harika.
Doldurduk. Gidiyoruz. Ne yapacağız şimdi?
Ve şimdi de Noel ağacını süslerle donatalım.
Anne ikinci sırayı da oyna. İkinci yere.
Süsler. Noel ağacını süslerle donatıyoruz. Oo, ne kadar güzel süsler var. Oo. Evet, forklift de gitti.
Hadi şu pası temizleyelim.
Bak. Bak, gördün mü? Bırakmana gerek yok. Böyle devam et.
Hadi şu solan renkleri boyayalım.
Bunu da bırakmana gerek yok. Bunu da böyle devam edebilirsin. Elinde tutarak.
Çok iyi gidiyorsun.
Evet, forkliftimizin işi de bitti. Temizledik. Devam ediyoruz.
Yaşasın. İlk toplamamız gereken şey kaldıraçlı vinç.
Kaldıraçlı vinç. Ne yapacak acaba kaldıraçlı vinç? Çok merak ettim şu an.
Ben de merak ettim.
Şöyle hemen hızlı hızlı yapalım.
Hazır.
Hazır, gidelim. Benzin dolduralım.
Önce doldurmamız
Anne.
Benzinci amca bize benzin ver.
gerekiyor. Kaldıraçlı vinç pompala.
Anne.
Pompala pompala pompala.
Anne.
Efendim oğlum.
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Durmak yok.
Ben de senin gibi durmayacağım.
Tamam he, tamam
Hadi
Ben de onları
he.
hediyeleri getirelim.
bırakmayacağım.
Tamam, evet, Mert devam ediyor arkadaşlar. Aa, bak ne kadar güzel geyikler var süsleme için. Noel Baba. Bak onu da çam ağacının en üstüne koyacak. Bak bas. Çam ağacının en üstüne koyacak onu. Akşam oldu. Aa, ışıklar da yandı.
İyice temizleyelim. Kaldıraçlı vinç.
Bak şimdi yönmeliğe dönüştü.
Evet, bunda pas yok.
Bakalım hangisi o?
Hı hı.
Bu değişik.
Hı hı. Evet, farklı.
Çok iyi gidiyorsun.
Başka ne yapacağız peki?
Farklı parçaları birleştirmemiz gerekiyor. Minivan.
Minivan.
Bu nereye?
Ortayadır.
Buraya mı?
Evet, oraya. Bu da alt kısmı.
Harika.
Bu çok güzel.
Bu minivan ne yapacakmış acaba?
Hadi dolduralım. Minivan.
Karavanın minisi arkadaşlar bu. Pompala. Evet, benzin dolduruyoruz.
Çok iyi gidiyorsun.
Minivanı şu an çok merak ettim.
Hadi şişme mankenleri yerleştirelim.
Şişme manken yerleştirecek. Aa, Noel Baba yerleştirecek oraya. Bir de kardan adam. Anneciğim şunu da koy.
Hı.
Aa, bak Noel Baba'yı şişirdi. Kardan adamı şişirdi şimdi de. Ay bak çok güzel oldu. El sallıyor Noel Baba. Oo, aa, uçtu. Bakın çok güzel oldu.
Yaşasın. Kutlama için her şey hazır.
Evet, bitti arkadaşlar. Aa, patlatabiliyorum balonları. Çok güzel. Evet arkadaşlar, lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.